Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün vlog çıkartabilirsem vlog çıkartacağım. Çünkü biz şeye gidiyoruz. For vermek ister misiniz? <laughs> Biz Hendek'e gidiyoruz. Hendek'te akrabaların yanına. Sabah uyandığım için böyle salak salak konuşuyorum işte yavaş. Her neyse akrabaların yanına gidiyoruz ve mangal yapabilirsek, yani hava güzel olursa havaya bakalım istedim. Bugün hava nasıl olacak?
Bugün hava durumu şöyle.
Odakla bebeğim. Ben size bunu göstereceğim bir saniye. Şöyle yatıralım. Heh. Al. İşte her neyse. Böyle. Çekersek çıkarsa vlog. Görüşmek üzere.
We will say anything just to hear what we want. Right.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Yürü be koçum ben. Ses ver azıcık, bu ne oğlum? Alkış dur, yapamıyorum dur.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise.
Have you ever? Have you
Have you
Have you
10 numara manzarası olan bir yer. Bayraktepe. Şu anda bayrakları yok ama işte çekimleri gördünüz, birkaç şey çekmeye çalıştım. Ama manzarası müthiş. Bütün Hendek diye geçiyor. Ayaklarınızın altında benim başım döndü şahsen. Garip. Neyse.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoların arasında hiç ben yokum, farkındayım bunun. Nedeni şu. Çünkü bir dünya şey yaptık. İşte mangal falan yaptık. Yapıyorlar. İşte ben de arabaya geldim öyle birazcık oturmaya. Sıkıldım. Müzik dinliyorum. Bu ne lan? Müzik falan dinliyorum. İşte öyle şeyler yapıyorum. Öyle bak şimdi yanından araba geçecek. Öyle değişik şeyler yaptık. Daha da yapıyoruz. Ne diyecek de bir şey yok. Hendek'i geziyoruz sonuçta. Güzel manzaraları var. Çok güzel. Eğlendim yani. Hendek başarılı arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Elim merceğe değdi. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir günün sonunda böyle bir video çıkardım. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle videolar için zaman gerekiyor, gezebilmek gerekiyor, araba gerekiyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Arabaya yani ehliyeti. Gerekiyor da gerekiyor arkadaşım. Neyse, siz videoya like atın şu anda. O ara ben böyle sağa sola bakayım. Hadi at at. Aşağıdan like at. Hadi bekliyorum. Hadi. Like'la artık. Hadi. Beğen şunu. <laughs> Ya beceremiyorum böyle şeyde. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız yine beğenmeyi unutmayın. Çünkü emeğe saygı her şeyden önce gelir. Onu geçtim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hani şunu yap daha güzel olur. Birlikte profesyonelleşeceğiz. Ben kendi çektiğimi eleştiremem. Çünkü elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum zaten. Ama hani elimden gelebilecek olan en iyisini yaparken sizden yardım almak zorundayım. Çünkü bir izleyicim olarak benim eksiklerimi siz daha iyi görüyorsunuz. Çünkü siz dışarıdan izliyorsunuz. Anladınız mı? Hani bu videoyu ben çektim. Neyi ne zorluklarla çektiğimi biliyorum. Nasıl çektiğimi biliyorum. Hani zorlanmıyorum da şükürler olsun. Ama zorlandığım yerlerde oluyor. Nasıl çektiğimi, hani beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi, beğendiğiniz kısımları, beğenmediğiniz kısımları yazabilirsiniz. Yorum yapmak sadece iyi yorum yapmak değildir. Yorum yapmak eleştirmektir de aynı zamanda. Neyse hadi videoyu likelayın. Yorum atın hadi. Klavyeleri istiyorum. O elleri istiyorum. Hadi gençler. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Hani şunu neden yaptım bilmiyorum ama asker miyim bilmiyorum. Bay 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 bay.